Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Mary'de mobil iletişimin kalitesi ve ödeme seçenekleri kötüleşti. Mari Velayat'ta, mobil operatör A L T N T N Asir'ın hizmet kalitesi son günlerde belirgin şekilde kötüleşti. Ek olarak, mobil abonelerin hesabını yenileme hizmetleri sınırlıdır ve yalnızca şirketin ofislerinde ödeme imkanı bırakılır. Mari Velayat'tan Radyo Azatlık muhabirinin bildirdiği gibi, telesekreter telefon numarasının kapalı olduğunu söylediğinden, aboneye ulaşmak için şirketin müşterilerinin numarayı birkaç kez çevirmesi gerekiyor. Mari şehrinde doğru kişiye ulaşmak için numarayı on yirmi kez çevirmeniz gerekiyor. Bağlandıktan sonra bile normalde birbirleriyle konuşmak imkansızdır. Sesler sürekli kayboluyor veya bağlantı tamamen kesiliyor. S M S mesajları da zamanında gelmiyor veya diğer taraftaki abone hiç mesaj almıyor, dedi. Muhabirimize göre bu durum yaklaşık iki haftadır devam ediyor, özellikle geçen haftanın başında iletişim kalitesi ciddi anlamda bozuldu. Mobil iletişimdeki sorunlar da internet hizmetlerini etkiledi. Hava tahminini görebilmek için verilerin yüklenmesi için en az yarım saat beklemeniz gerekiyor. I M O Messenger da normal çalışmıyor. İnsanların yurt dışındaki akrabalarıyla iletişim kurması çok zorlaştı, diyor muhabirimizin kaynağı. A L T N T N Asir, abone hesabını yenileme hizmetleri de sınırlıdır. Şirket, abonelerinden yalnızca ofislerinde ödeme kabul etmektedir. Muhabirimize göre, Mari Velayat'ın uzak etraflarında, mobil iletişimle ilgili sorunlar üç ayı aşkın süredir devam ediyor ve özellikle son haftalarda daha da kötüleşti. Telefonlarda antenler sıfırdır. İletişim tamamen kayboldu, dedi anonimlik koşuluyla başka bir Mari sakini. Mari kentindeki A L T N T N Asir, merkez ofislerinin çalışanları, mobil iletişim kalitesinin bozulmasının nedenlerini açıklamıyor. Yerel bir sakin, ofis çalışanları, herkes gibi, durumun nedenlerini bilmediklerini söylüyorlar, diyor. Ancak muhabirimizle görüşen Meryem sakinleri, iletişimin zayıf olduğu durumun, Başkan Gurbanguly Berdimuhamedov'un Mari Velayat'a beklenen ziyaretiyle ilgili olabileceğini öne sürüyorlar. Mari Velayat'ın devlet kurumları ve kurumlarının daha önceki çalışanlarına, Cumhurbaşkanı'nın bu ay sonuna kadar bölgeye yapacağı ziyaret konusunda uyarıldığı hatırlatılmalıdır. Bu bağlamda, Mari şehri yaklaşık üç haftadır sokakları ve yolları temizlemek ve iyileştirmek için çalışıyor. Aynı zamanda, ne Cumhurbaşkanlığı yönetimi ne de resmi medya, Berdimuhamedov'un Mari'ye planladığı gezi hakkında bilgi vermedi. Azatik'in, A L T N T N Asir şirketi ve devlet kurumu Türkmen Telekom'da yukarıda açıklanan durum hakkında ek bilgi edinme girişimleri sonuç vermedi. Yaklaşık üç hafta önce Lebap Velayat'ta da mobil iletişim kalitesinin Mari bölgesinde olduğu gibi aynı sorunlarla bozulduğu bildirildi. Daha sonra A L T N T N Asir şirketinin uzmanları, Azatlık muhabiri ile isimsiz bir görüşmede, bu yıl Eylül ayında Ay Nazar adlı yeni bir hücresel iletişim şirketinin lansmanı için hazırlık çalışmaları ile iletişimin bozulmasının nedenlerini açıkladı.
Kapalı Anonim Şirket, A L T N T N Asir, Türkmenistan'da mobil iletişim hizmeti veren tek şirkettir. iki bin on yedi yılına kadar ülkede başka bir şirket olan M T S K Menistan faaliyet gösteriyordu. O yılın yazında, Türkmen makamları şirkette ülkede faaliyet göstermek için yapılan anlaşmayı yenilemeyi reddetti. Türkmen hükümeti ve devlet medyasının ilk kez yirmi üç Temmuz iki bin on yedi'de yeni mobil şirket, Haynazar'ın faaliyetlerini başlatma planlarını bildirdiği belirtilmelidir. Aynı toplantıda hükümet, Haynazar şirketinin kapalı anonim şirket Ashgabat Şehir Telefon Şebekesi temelinde kurulacağını duyurdu. O zamandan beri Türkmen hükümeti ve devlet medyası yeni bir cep telefonu operatörü oluşturma konusunu gündeme getirmedi. Altın Asır Hücresel İletişim Şirketi iki bin dört yılında Haberleşme Bakanlığı ve devlet şirketi Türkmen Telekom'un ortak kararıyla kuruldu. Şirket, dünya çapındaki G S M Derneği'nin bir üyesidir ve Temcel kırk üç bin sekiz yüz iki sembolü altında kayıtlıdır.